Birbirine en yakıştırdığım çift. Tansu İrem'e geldiği zaman dedim ki İrem lütfen Tansu'yu iyi dinle, iyi değerlendir. Bak pırıl pırıl bir çocuk dedim. Ee, olumlu dediler, çaya gittiler. Sonra İrem dün barut fıçısı gibi geldi programın son anda, istemiyorum dedi. Bu çok sakin dedi. Ve kamera arkası yaşananları izleyelim.
İrem ve Tansu görüşmesinde dün deprem etkisinde bir gelişme yaşandı.
Tansu işte buna delirdi. Bak bir de diyorsun ki sakin.
Aa, şimdi kızdı bak.
Bak ne yaptı?
Şimdi bağıracak.
Ne yapıyorsun ya? Arkamdan hareket mi yapıyorsun?
Şimdi hanımefendi bir bahane arıyor.
Ha.
Ama bahane arıyorken böyle...
Neyin bahanesini arıyorum ben?
Tartışma İrem'in Tansu'yu fazla sakin bulmasından kaynaklanmıştı.
Tansu biraz tuhaf.
Tuhaf bir adam.
Kriterleri evet.
Ne gibi tuhaf?
Bilmiyorum ya, bana göre çok, nasıl söyleyeyim ya? Sakin.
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 Evet.
He. Tuhaf mı oluyor sakinlik?
Sakin.
Tuhaf evet. Yani biz bir kavga etsek Tansu bana bağırmaz.
E ne sakini tuhaf dedin şimdi.
Ben istemiyorum böyle.
E ne güzel bağırmasın.
Bağırsın istiyorsun.
Evet, ben bir söylüyorsam o on söylesin.
Tövbe.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz burada millete bağırmayın, bağırmayın diyoruz. O diyor ki bana hiç bağırma.
Ama hayır, ben cazgırım. Karşımdaki de öyle olsun.
Ortamı yumuşatmak için espri yapan Tansu baltayı taşa vurdu.
Bence siz
Yok, şaka bir yana, şaka bir yana biz e, İrem Hanım'la e, Yıldırım nikahı kararına varmıştık. Bugün herhalde şaka yapmak istedi İrem Hanım. Fazla uzatmayalım. <laughs> Yıldırım.
Ben bilmiyordum böyle bir şey. Sen kendi kendine böyle bir şey söylüyorsun ama nereden çıktı bu?
Ama şimdi birimiz ikimiz değil miyiz? O anlama gelmiyor mu?
Birimiz ikimiz daha, ben seni doğru düzgün tanımıyorum bile. İstemiyorum ya.
Yıldırım nikahı esprisi İrem'i bir hayli kızdırmışa benziyor.
Ama hani Yıldırım kararı falan böyle bir şey konuşmamıştık biz yani. Şaşırdım orada öyle söyleyince.
Tansu da geliyor ve ikili yine tatlı tatlı çekişiyor.
Allah'tan kayıtlar mevcut.
Üzerime düşmüyorsun yani hiç.
Allah'tan kayıtlar mevcut. E ben şimdi ne yapayım? İstanbul'dayım. E siz tanıştığımız gün akşamı Mersin'e gittiniz. Ne yapayım? Atlayıp uçağa mı geleyim?
Herhalde yani annem hasta.
E gidin tabii ki. Geçmiş olsun.
Salon erkeği Tansu'dan beklenmeyen çıkış.
Bu kadar da değil.
Hayır bir sert istiyorum diyorsun. Masaya yumruğumu vuran biri istiyorum diyorsun.
İrem'i şoke eden hareket.
Sert istiyorum diyorsun.
Tansu aşık olduğu İrem'in kılıbık imasına içerlemiş anlaşılan.
Yok hayır, kılıbık erkek yakıştırması yapabileceğin en son insan benim.
Ne demek? Ha buraya vurdun ha bana. Ben sana kılıbık demedim.
Ben bir mesaj verdim hanımefendi. Yani ben öyle bir erkek değilim yani. Tamam böyle her dediği olacak bir adam değilim ben. Hiç merak etmesin yani.
Tansu her hareketiyle İrem'i şaşırtmaya devam ediyor. Baksanıza şimdi de İrem'den vazgeçmem diyor.
Böyle yapamazsın.
Ama ben avuç içi vurmadım, yumruk vurdum böyle. Evet tamam, affet beni lütfen, bana bir şans. Ee, kendisine deli divane aşığım.
Gurur yapan İrem kendini naza çekiyor uzunca bir süre.
Diz çöküp önünde yalvarayım mı İrem şimdi?
<laughs> Ya hayır, ben, ben aşkına inanmıyorum. Samimiyetsiz buluyorum ama anladın mı? Çok sizli bizli konuşuyorsun.
Tansu İrem'in kalbini nasıl kazanacak?
Sonuna kadar İrem'den asla vazgeçmeyeceğim. Ben onun kalbini kazanacağım eminim.
Yok. Hayır.
Aşkıma kendisini ikna etmeye çalışacağım.